Halı silmek ne zordur. Dizler ayrı acır, bel ayrı acır. Ama şimdi size müjdeli bir haber vereceğim. Atlasa'dan leke barındırmayan ve kendi kendini temizleyen nano halı çıktı. Artık halınız güneşten, ışıktan aldığı enerjisiyle kendi kendini temizlediği için uzun yıllar yepyeni kalacak. Bir de atlas halılara leke barındırmama özelliği kazandırılmış. Şimdi seyredin. Bu halılardan biri atlas nano halı, diğeri normal halı. Dokunduğunuzda her ikisi de aynı yumuşaklıkta fark yok. Arge mühendisimiz Burçak Hanım ile halıları vişne döküyoruz. Dök Burçakçığım. Evet dur yapmayın dediğiniz duyar gibiyim ama bu deneyi ilk yaptıklarında ben de çılık attım. Halı gitti diye bağırdım. Ama gördüğünüz üzere nano halı sıvıyı içine çekmiyor. Bir kağıt peçete ile al bitti. Üstelik bakteri, küf ve mantarı %99 oranda yok ettiğinden sağlığımızı da koruyor. Eee ne diyorsunuz hanımlar? Bu halı alınmaz mı?